Bugün hava çok sıcak. Böyle ıvır zıvırlar için ayakkabı kutusundan bir karton, boyamada kullandığım kabak lifi, sadece alüminyum folyo. Güzelce kapladım ve bir saklama kutusu oldu. Anneler Günü'nde bana hediye edilen kuksa. Çok seviyorum. Tohumlarım. Boyadığım yoğurt kabı ama tam kapatmadı. Ee, yağlı boya türü bir şey olursa ya da daha koyu renkler sanırım daha iyi kapatacak ama yine de iyi. Böyle gold bir rengin, altın rengine boyadım. Şu da çatlatma. Bebek mavisi ve altın sarısı. Bu daha koyu bir yeşil. Yine çiçeklerim. Burada çok güzel kök attı. Sonra tekrar suya bırakacağım. Yabani otlar bitki tanıma programıyla özelliklerini araştırıyorum. İstilacı bitkiler önemli. Tanımak, mücadele etmek adına. Ve bizimkiler. Çok sıcak bugün. Kızlar da kapıda bekliyorlar. İçeri almam için onları. Nefes nefese mi kaldınız? Çok mu sıcak? Kapıyı açayım diye bekliyorlar. Aslında eve girmekten hiç hoşlanmıyorlar. Çünkü dışarısı o kadar sıcak ki hayvanlar yanıyor. Ve sadece şu terasın altında serinlemek için içeriye hücum ediyorlar. Kızım hoş geldin. Yandın mı? Ha? Çok mu sıcak dışarısı? Size ben leğen alayım mı? İçinde yüzecek misiniz? Ha? Size bir tane leğen alayım da içine girin. Hadi seveyim mi? Hı. Kızım benim. Kızıma. Sen? Sen de mi yandın? Çok sıcak değil mi? Ben de yandım. Çok sıcak. Çok sıcak anneciğim. Ay ay. Kim gelmiş? Kim gelmiş?
Bu da Hüsnü Yusuf. Birazdan tohumlarını ekeceğim. Seradan bugüne kadar bir sürü çiçek aldım. Toprak aldım, gübre aldım. E, aldığım toprak ve gübreden memnun kalmadım. Hatta bazı çiçeklerim kurudu. Ee, belki de o oranları iyi yapılmadı. Hep ziraatlerde görüyoruz ya, çuvalların üzerinde on, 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 işte on beş, otuz, on beş. Bunlar e, gübrenin içindeki miktarı belirtiyor. Mesela on beş azot, işte otuz potasyum, on fosfor gibi. Ee, bunlar bitkinin farklı büyüme evrelerinde veriliyor. Hangi evrede hangi e, vitamin ve mineral ihtiyacı varsa o daha yüksek tutuluyor. Örneğin çiçek açmada azot daha az veriliyor. Diyelim o onsa işte fosfor ve potasyum on, e, on beş veya otuz oluyor o şekilde. Belki onu iyi ayarlamadılar, bilmiyorum. E, çiçekler de öyle. Pek çoğu kurudu. Ama Hüsnü Yusuf muhteşem. Küçücük aldım bunu. iki liraya aldım. E, açtıkça açtı, bazen kurudu. Hiç e, naz yapmayan bir bitki. Kesme çiçekte de önemli bir gelir getiriyor. Tabii bu tür değil. Bu yer örtücü bir tür, bodur olanı. E, kesme çiçekte kullanılan da uzun boylusu. E, yetiştirmesi çok keyifli, kolay. Yani susuz kaldığında hemen ölmüyor. İşte fazla suyu e, tolere edebiliyor ama yine de çok balçık tutmamak gerekiyor toprağını. Yani bitkiler susuzluğa dayanabiliyor ama kesinlikle balçıklı bir toprakta yaşayamıyor. Hastalıklara açık hale geliyorlar. O nedenle e, ılıman kıyı şeritlerindeysek özellikle nemden dolayı e, bakteri, fungus bunlar e, bitkileri yorabiliyor ve kolay hasta edebiliyor. O sebeple hiçbir zaman çiçeğin toprağını balçık yapmıyoruz. E, suyu tutan ama e, balçık olmayan topraklar tercih edersek ve böyle bir karışım hazırlarsak e, işimiz kolaylaşacaktır. E, bunları çiçek dikmeden önce ayarlamamız gerekiyor. Bunlar nedir? İşte perlit, torf, e, dişli kum, inşaat malzemeleri satan yerlerde oluyor ya da işte e, tuzu arındırılmış dere kumu gibi. Bunlar her yerde kolaylıkla bulunabiliyor. Çiçeği ekmeden önce iyi bir toprak hazırlarsak sonra zaten işimiz kolaylaşıyor. Ama e, Hüsnü Yusuf kolayca çoğalıyor, yer örtüyor ve ekim zamanı da oldukça geniş. Şubat, Mart, Nisan, Eylül, Ekim, Mayıs bu aylarda ekilebilir. Yani kaba taslak söyleyecek olursak ilkbahar ve sonbaharda tohumlar ekilebilir. Biz ekmesek bile işte bu dökülen tohumlarla kendiliğinden çoğalıyor. O sebeple de kolay yetişiyor. Ee, özellikle bahçede yarı gölge ve güneşli alanlar olursa orada daha iyi gelişim gösteriyor. Tohumların bazıları dökülmüş. Şimdi ben kalan tohumları toplayıp boyadığım saksıya dikeceğim. Tohumları bu şekilde küçük, siyah. Ee, tabii ki toprağı gübreli güzel bir toprak olursa bolca çiçek alırız. Kelebekler çok seviyor. Bahçede kelebek görmek istiyorsak tohumları küçücük, siyah. E, ayrıca e, tıbbi olarak da faydalanılıyormuş. E, iktidarsızlığa iyi geliyormuş. Ama e, nasıl kullanılıyor, hangi türü kullanılıyor onu bilmiyorum. Bitkiler alemi bir deniz, derya. E, bunu çok iyi öğrenmek lazım. E, bir çiçeğin yüzlerce türü olabiliyor, yüzlerce e, varyetesi olabiliyor. Doğada da öyle. Yani kültüre alınmışlarda çok fazla çeşit oluyor. Doğal olarak yetişen bitkilerde de öyle. Mesela bir kekik bitkisinin doğada yüzlerce çeşidi olabiliyor. Hangisinin faydalı ve şifalı olduğunu bilmek önemli. Daha sonra kullanılmalı. Ee, sadece bu bitki faydalıymış deyip kullanmak yanlış. Ben sadece bahçede kelebekleri çekmek için kullanıyorum. Ve e, kolay yetiştiği için açıkçası. Yani şu anda bitki dinlenme e, artık mevsimine geçmiş, tohum bağlamış ama bir yandan da yeni yeni filizler veriyor ve saksıyı dolduruyor. Ki buradaki toprak da öyle çok özenle e, seçilmiş bir toprak değil. Bildiğimiz bahçe toprağı, sert, öyle çok e, vitaminli de değil. Buna rağmen oldukça güzel çiçeklere sahip.